Arkadaşlar iyi günler. Şimdi biz sıfırdan orta seviye Excel videosu çekeceğim. Öncelikle bu videoyla başlayacağım. Yani basit kısımları hızlı geçerek tek bir videoda toplayacağım ve bundan sonra ileri Excel videoları devam edeceğiz. İlk dersleri hızlı hızlı anlatarak bir videoda size Excel sayfasına hakim olmanızı sağlayacağım ve bundan sonra diğer fonksiyonlar vesaire, ileri Excel komutları veya makro Excel komutları bunların devamında gelecek. Bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi öncelikle Excel sayfamı açıyorum. Excel sayfamı açtıktan sonra önüme böyle bir ekran geliyor. Bir sürü kutucuktan oluşan bir sayfa var. Burada gelip herhangi bir kutucuğa mesela ismimi yazdığımda bu şekilde oluşuyor ve Enter'a bastığımda alt satıra geçiyor. Aynı şekilde mesela Arslan yazdım. Tab'a bastığımda da yan satıra geçiyor. Yani bir sonraki sütuna geçiyor. İşlemler bu şekilde, yani geçişler bu şekilde. Herhangi bir yere tıklayıp kontrol ve mesela kontrolle beraber sağ yön okuna tıklarsanız son sütuna gidersiniz. Bu 16.384. sütundur. Onun dışında tekrardan buraya gelelim. Kontrol sol tuşla. Kontrole basıp alt yön okuna bastığımızda da bu sefer son satıra gideceğiz ve burada 1.048.576 diye yazıyor zaten. Bu kadar da satır var Excel'de. Çok geniş bir alanınız var. Onun dışında göstermek istediğim şurada hemen giriş bölümündeki şeylerden bahsedeyim. Buradan Berke diye yazdım bakın. Berke'yi düzeltti. Burada daha önce Word'de de gösterdiğim şeyler, o yüzden çok üstüne durmayacağım. Bakın buradan kalın yaptığınızda kalın oluyor. İtalik yapabiliyorsunuz. Altı çizebiliyorsunuz. Buradan rengini değiştirebiliyorsunuz. Şuradan dolgu rengi verebilirsiniz. Veya bir renk seçebilirsiniz. Şuradan kenarlıkları ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Onun dışında buradan yazı fontunu değiştirebilirsiniz. Buradan işte şeyleri değiştirebilirsiniz. Ondan sonra şöyle bir şey var. Ya bunlar basit şeyler. O yüzden çok üstüne durmayacağım. Bakın bu şekilde fontu büyütebiliyorsunuz. Yani şunun şöyle fontunu büyüteyim. Bakın bu şekilde büyüyor. Ve bu şekilde küçülüyor. Ondan sonra şöyle bir ekran oluşturduğunuzda bakın belki solda bunu bu şekilde nasıl söyleyeyim, şöyle de biraz genişleteyim. Bakın satırı bu şekilde genişlettim. Şu an sol altta kalıyor. Şu şekilde yaptığınızda ortaya geliyor. Y ekseninde. Bakın yukarıya götürdüm ve şu anda sola hizalı. Bunu ortaya hizalayıp veya sağda hizalayabiliyorsunuz. Bu şekilde en ortaya da hizalayabilirsiniz. Bu şekilde girinti vesaire veriyorsunuz. Böyle. Zaten böyle yaptığınızda ortalamış oluyor. Yani bu şekilde yön verebiliyorsunuz. <clears throat> Bunlar basit şeyler. Burada metni kaydır vesaire var. Metni kaydırla da Kaydırma işlemi yapabiliyorsunuz. Şimdi ben burada çok uzun bir şey yazdım diyelim. Yani sığmadı. Mesela atıyorum buraya satışlar yazdım ve satışlar yazıp şöyle Caps Lock'u kapatayım. Satışlar yazdım ve daha sonra altına dedim ki mesela şuraya personel adı, buraya işte 2021 yılındaki satışlar, buraya 2022 yılındaki satışlar. Sonra şu satışlar diyelim ki bunların da üstüne dursun dedim. Şuradan birleştir ve ortalayı tıklarsanız bunlar hemen bunun üstüne gelecek ve tek bir hücre olacak. Birleştir ve ortala bu şekilde. Daha sonra personel ismi mesela belki atıyorum 2020'de 200 bin işte bu kadar satış yapmış olsun. Bu da bu kadar satış yapmış olsun. Bunları girdikten sonra bunlar finansal değerler olduğu için şuradan gelip virgül stiline tıklarsanız böyle finansal değerlere ayrışacaklar. Onun dışında buradan gelip para birimi derseniz bakın TL'ye de dönebilir. Ctrl Z ile geri alabilirsiniz. Finansal yapsanız yine şu an böyle olacak. Burada kısa tarih vesaire bir sürü değerler var. Buradan Berke'yi mesela atıyorum buraya da Furkan yazdım ve işte bu kadar bunun da geliri var diyelim. Daha sonra bunları da finansal yapıyorum. Bu şekilde. Bunları finansal yaptıktan sonra şuradan nasıl söyleyeyim, personelleri, satışları vesaire gelin buradan mesela metin yapın. Yani bunları doğru gidin. Bakın personel metin olduğu belli olsun. Şunları da gelin mesela metin yapın. Bunların sayı olmadığını Excel bilsin mesela metin, yani bunda başlık olduğunu bilsin. Bu şekilde ortalanabilir başlıklar. Sayılar sağa hizalı olmalı. Bu şekilde. Finansal değerler. Onun dışında kelimeler, metinler sola doğru hizalı olmalı. Yani doğrusu bu. Yani genel olarak bu şekilde yapılıyor. Biçim kısmında yine yani şu kısımda istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Yine buradan ekleme ekle diyerek satır ekleyebiliyorsunuz veya işte biçimden satır yüksekliği dediniz. Buradan satır yüksekliği girebiliyorsunuz. Veya sütun genişliği dediniz ve belli bir genişlik girebiliyorsunuz bu sütuna. Yani 255 olsun mesela. Bakın böyle oluyor. Yani bu değerleri elle yapabildiğiniz gibi böyle de yapabiliyorsunuz. Ve mesela atıyorum buradaki şeyim benim biraz geniş şu anda gördüğünüz gibi. Bunu mesela küçültmek istedim. Yani doğru düzeyde olsun dedim. Şuraya çift tık atarsanız bu şekilde sizin yazılarınıza yetecek alanı verir ve daha sonrasını şey yapar. Daha sonrası boşlukları siler. Yani genişliği kendisi ayarlar. Bir satırı gizlemek istiyorsanız şöyle gelip mesela B öğesine şuraya gizle yapabilirsiniz. Bakın B öğesi gizlendi. Tekrardan şuraya gelip şuradan göster yapıp tekrardan getirebilirsiniz. Veya şuraya bakayım çift tıkladığınızda da geliyor. Yani bu şekilde şurada da yine aynı şekilde gizle göster yapabilirsiniz. Şöyle.
Böyle işlemler yapmanız mümkün. Bir satırı görmek istemediğinizde o satırı silebilirsiniz. Yani silmek de istemiyorsanız yani gösterimini kapatabilirsiniz. Yani gizleyebilirsiniz o satırı. Onun dışında yapıştırma seçeneklerim var. Şimdi benim burada personel durumunu mesela şuradan mavi şekilde yapayım ve bunları da yine aynı şekilde yapayım. Ama mesela burada biçim boyayıcısını kullanacağım. Şuraya geldim. Biçim boyayıcısı dedim. Buranın biçimini aldım. Buraya yapıştırdım. Burayı buraya yapıştırdım. Biçim boyayıcısını bu şekilde kullanabilirsiniz. Şuradaki sayıları da mesela rakamları da yeşil ifadeyle göstereyim. Şimdi bunu alıp ben bir yere kopyaladığımda bakın Ctrl C ile aldım ve Ctrl V ile yapıştırdım. Şurada yapıştırma seçenekleri var. Bana diyor ki işte onu yapıştır, bunu yapıştır, biçimlendirmeden yapıştır vesaire. Bakın burada değerler dediğimde sadece değerler gelecek. Biçimlendirme vesaire gelmeyecek. Veya gelip buradan Ctrl C işte Ctrl V yaptığımda zaten normal olarak bir yapıştırma olacak. Buradan formülleri yapıştır dediğimde şu içerisindeki yazılar yine gelecek. Yani şu an bir formül yazmadığım için bir formül gelmeyecek. Onun dışında yine buradan Ctrl C Ctrl V yapayım. Burada bakalım resim olarak vesaire de yapıştırabiliyorsunuz bu şekilde. Onun dışında yine Ctrl C Ctrl V yaparsam burada değerler ve kaynak biçimlendirmesi, değerler ve sayı biçimlendirmesi işte mesela bu şekilde olur ve şuna baktığınızda bakın sayı biçimlendirmesini finansal olarak verdi. Burada vermemişti. İşte bunlar ayarlanır. Onun dışında tekrar kopyaladım burada biçimlendirmeyi kopyaladı şu an mesela sadece. Bakın bunu aldım. Şunu Ctrl C yaptım ve şuraya yapıştırdım diyelim. Yani şöyle gelip buradan biçimlendirme dediğinizde sadece biçimlendirme yapıştırdı ve değerleri almadı bu sefer. Yani bunlar bu şekilde. Genel olarak yapıştırma seçenekleri bunlar. <clears throat> Onun dışında söylemek istediğim bir şey silerken de mesela değerleri silerken az önce yaptığım gibi mesela burayı seçtim ve delete'e basarsam bakın biçimlendirmeyi silmez. Şuradan gelip burayı seçip yine aynı şekilde. Şurada temizle var. Temizleden tümünü temizle derseniz buradaki her şeyi siler. Koşullu biçimlendirme vesaire bir şey varsa da onları da siler. Ctrl Z ile geri aldım. Buradan temizlediği biçimleri temizle dersem bu sefer sadece değerler kalır. Bu da bir yöntem. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında tarih ve saati getirme işlemlerine gelince şuraya gelip herhangi bir boşluğa gelip buraya Ctrl Shift ve noktalı virgülü kullanırsanız buraya günün tarihi gelecektir. Ctrl Shift 2 nokta üst üste de kullanırsanız günün saati gelecektir. Bunlar bu şekilde. Onun dışında şuraya gelip eğer ki zaman gibi bir şey yaparsanız da mesela saat 10, 2 saat mesela. Noktalı virgül ayracımı kullanıyorum. Bakın dakika yandı. 21 dakika ve 10 saniye dedim. Yani 12.21 öğleden sonra diye geldi bakın. Bu şekilde de zaman getirebiliyorsunuz. Şuradan otomatik toplam yerinden şuradan basit hesaplar yapılıyor. Bunları hakkında video yapacağım yine. Genel olarak bu şekilde. Şuradan yine mesela kenarlıkları tekrar tekrar göstereyim. Şöyle biçimlendirmeleri gelsin bunların. Kenarlıkları bu şekilde. Yani tüm kenarlıklar derseniz bakın tablomuz bu şekilde kopyalanacak. Şöyle CTRL X ile aldım. V ile yapıştırdım. Bak bu şekilde. Şuradaki sharp sharp çıkmasının sebebi de şuraya tıklarsanız orası sığmadığı için öyle çıkıyor. Yani şuralara tıklarsanız açılır. Bunlar da bu şekilde. Onun dışında söylemek istediğim mesela binliklere ayırma olayında. Şuraya geldim mesela, şunu sileyim. Şuradaki ifadeleri binliklerine ayırmak istedim. Bunun da kısa yolu var. Ctrl Shift ve ünlem işaretine, yani bir Ctrl Shift 1 daha doğrusu basarsanız bunları binliklerine otomatik ayırırlar. Ve bakın burada sayı şeklinde gözüktü. Onun dışında söylemek istediğim Ctrl Shift, şuna bakayım. Aynen burada Ctrl Shift F yaptığımızda yazı tipi tablosu açılıyor. Yani buradan yazının tipini belirleyebiliyorsunuz. Onun dışında Ctrl Shift U var. Bakın Ctrl Shift'e basılıyım şu an. U'ya basıyorum sürekli. U, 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 U. Bakın formül çubuğu bu. Yani genişleyip küçülüp büyüyor. Onun dışında başka söylemek istediğim Ctrl Shift G var. Sayfada kaç tane işte şey var, tablo var, formül var vesaire, onları gösteriyor. Bakın şu an hiç formül veya tablom yok. Onun dışında başka söyleyeceğim Ctrl Shift boşluk yaparsam tabloyu seçiyor direkt olarak. Bu da bir kısa yol. Şuradan bakın biçimlendirme, grafikler vesaire açılıyor. Yani buradan seçip Alt F1 yaptığımda grafik oluşturur. Bakın şu an personeli de alıyor grafiğe. Buradan personeli mesela almak istemiyorsanız şu şekilde personeli çıkarmanız gerekir. Şunu. Yani nasıl söyleyeyim? Personel satırını görmeyeceksiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Şuradan filtreleden şuradan personeli kaldırırsanız da yine bu şekilde görürsünüz. Buradan yine grafik tasarımından tablolarınızı biçimlendirebilirsiniz. Bunları daha önce Word'de de göstermiştim. O yüzden çok üstünde durmuyorum. Şuradan seri 1, seri 2 ifadesini değiştirmek için mesela geliyorsunuz buraya. Şuradan ne diyordunuz buradan? Veri serilerini biçimlendir diyorum. Bakayım.
Yani evet. Burada seri 1, seri 2 diyor da buradaki isimleri ben oynatmak istiyorum şu an. Veri seç. Aynen. Buradan seri 1 ve seri 2 mesela düzenle diyorum. 2021 yaptım bunun adını. Bakın 2021 oldu. Bunu düzenle dedim ve 2022 yaptım. Buradan tamam dediğimde bunlar 2021 ve 2022 olarak değişiyor. Berke Furkan 2021 ve 2022 yılındaki satışlar. Buradan da hızlı düzenden yani belli düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Onun için grafik öğesi ekleden mesela veri etiketleri dedim ve şuralara mesela sayı değerlerini de getirebiliyorum yine. Aynı şekilde. Şöyle çekelim. Neyse yani bunu da yaparsınız. Bunun için de aynı şekilde. Şuradan. Yani bunun için de yapılabiliyor yani sorun yok. Buradan grafik başlığını değiştirebilirsiniz. Satışlar yapabilirsiniz mesela. Yani genel olarak grafikte böyle oluşturuluyor. Onun dışında belli değerler daha var ama şu anda onlara geçmeyeceğim. Yani şu an sadece size dosyayı gösteriyorum. Yani burada farklı kaydet vesaire vesaire özellikler var. Ctrl S ile dosyanızı kaydedebilirsiniz. Bakın ben de şu an çıkan durum bu. OneDrive'a veya masa üstüne kaydedebilirsiniz dosyanızı. Ctrl S ile sık sık kaydedin. Dosyadan buradan yeni dosya açabilirsiniz. Eski bir dosyayı çağırabilirsiniz. Bilgi diyerek dosyaya bakabilirsiniz. Buradan koru diyerek şifre falan koyabiliyorsunuz dosyanıza. Buradan yazdırabilirsiniz. PDF olarak kaydedebilirsiniz. Bunlara değiniriz zaten geri. Şurada bakayım hani söyleyebileceğim basit bir şey var mı? Kenar boşlukları vesaire bunlar ayarlanabilir. Ondan sonra buradan kağıt biçimleri vesaire, temalar bu şekilde. Yazı tipleri falan değişir. Ayarlanabilir. Bir öne bir arkaya getirme vesaire bunlar ayarlanabilir. Onun dışında söylemek istediğim bir şey var mı? Şuradan sayfa sonu ön izleme vesaire. Şuradan ne moduydu bu? Sayfa düzeni modu ve bu şekilde yine sayfaları sıralamak için yine bir mod. Ondan sonra yakınlaştır, uzaklaştır zaten buradan da yapılabildiği gibi kontrol ve mouse'un orta tekerleğiyle yakınlaştırma, uzaklaştırma yapılabilir. Onun dışında Acrobat yine buradan PDF oluştur diyor. Benim bilgisayarımda Acrobat olduğu için bu var. Sizde olmayabilir. Onun dışında bir yere satır eklemek istiyorsanız direkt üstüne ekler. Alt tuşuna basıp çekiyorsunuz elinizi. E tuşu yani ekle diyorsunuz. Satır yani S diyorsunuz ve bir satır ekliyor. Onun dışında sütun eklemek istiyorsanız da sağına ekler. Alt, E ve bu sefer T yapıyorsunuz. Sütunun T'si. Bu şekilde soluna ekliyormuş. Özür dilerim, dalmışım. Soluna ekler bir sütun. Bu şekilde oluyor.
Buradan açıklama vesaire ekleyebiliyorsunuz. Yazım denetimi yapabiliyorsunuz. Bunlar daha Word hareketleri. Word'de bunları anlatmıştım zaten. Tekrardan onlara Word videolarını da izleyebilirsiniz. Kanalda var. Burada formüllerin işte bulunduğu yerler var. Bunları zaten ezberden kullanacağınız formülleri bilirsiniz ama bilmediğiniz şeyleri de buradan görebiliyorsunuz. Onun dışında sayfa sonları falan, bunlar hep Word'lük şeyler arkadaşlar. Pivot table'ları falan değineceğiz. Buradan grafikler, grafikler. Evet. Tekrar girişe geldik. Buradan Rapti'ye basarak kilitleyebilirsiniz. Ve bul ve seç var mesela. Buradan bul değiştir yapacağım. Bul dedim ve şuradan değiştire geldim veya direkt değiştir de diyebilirsiniz. Personel değerini arayacağım ve personel değerini işçi yapacağım. Şuradan işçi dedim. İşçi bir türlü diyemiyorum. Şuradan tümünü değiştir dediğimde bakın 3 değişiklik yaptık diyor. 3 tane personel değeri bakın işçi, işçi, işçi diye değişti. Yani bul da diyebilirdim. Mesela Ctrl Z alayım. İşte tümünü bul dedim. Bakın 3 tanesini buldu buradan. Şunu değiştir, bunu değiştir gibi yani. Hücrelerini de gösteriyor bakın. Genel olarak basit orta seviye Excel bu şekilde. Hani başka bir olayı yok. Bundan sonrasında artık bakacağız. Nasıl devam edebiliriz. Her bir videoda bir komuttan veya teknikten bahsederek ilerleyeceğim. Şu şekilde tümünü temizleyle çıkıyorum. Sayfamı boşalttım. İlk ders bu kadar yeterli. Merak etmeyin, her şeyi anlatacağım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.